Bir Cumhur İttifakı söz konusudur. Geri kalan zaten karşıdaki ittifakların darmadağın olduğu ortadadır. Önümüzdeki seçimlerde C H P'nin DEM'le ittifakı var. Hürriyet nokta com, işte bilmiyorum, gündem, bilmem ne, her türlü kanalda bu haber çıkmış. yirmi beş Mart iki bin yirmi dört. DEM Parti üyesi, P M neyse üyesi Ahmet Saymadi. Bu Ahmet Saymadi diyor ki, yerel seçim hazırlıklarında ittifak çalışmaları ile ilgili konuşurken yirmi iki tane ilçede, DEM söylüyor bunu, yani DEM eşittir P K K. P K K'nın e, terör örgütünün parlamentodaki temsilcisi. İstanbul'da yirmi iki tane ilçede seçimlere C H P'nin listelerinden giriyoruz. Burada bunlara zaten rey veren kime vermiş oluyor otomatikman? DEM'e vermiş oluyor. Yani P K K'ya vermiş oluyor. Yani askeri polisi şehit edenlere vermiş oluyor. Yani gel memleketi işgal et, ırzıma namusuma tecavüz et, her yeri bas, yak, git, memleketi parçala diyenlere vermiş oluyor. Burada ekonomi, ekonomi çok farkındayım. Yanlışların da çok farkındayım. Ama burada vatan meselesi var. Demin açıklayayım. Oralarda belediyelerin kazanıldığı durumlarda başkan yardımcısı arkadaşlarımız olacak. Bunu kendi bizzat beyanı bu. Başkan yardımcıları düzeyinde hep P K K'lılar olacak diyor. Kararları sahada görmediğimiz, vitrin başka, sahada görmediğimiz arkadaşlar veriyor diyor. Şimdi AK Parti'nin kazanmasına engel olmak için bir sürü yerde çeşitli ittifak zeminlerini zorladık. İşte diğer yerde Kars'ta aday çıkartmadı, Manisa'da aday çıkartmadı, Iğdır'da aday çıkartmadık, şurada çıkartmadık, burada çıkartmadık falan. İstanbul'da da yirmi iki ilçede böyle yaptık. C H P listelerinden giriyoruz. Belediyelerin kazanıldığı durumlarda başkan yardımcıları bizden olacak. Büyükşehir Belediye Meclisi'nde DEM Parti'nin grubunu kuracaklar. Kendi reyiyle yetmiyor. Onun için C H P ittifakıyla grup kuracağız diyor. İlk defa İstanbul'da yerelde bu kadar ciddi anlamda temsiliyet yakalayacağız. Saadet zaten evvelce de beyan ettiğimiz üzere İran menşeli yönetiliyor. İran ehl-i sünnetin düşmanı olduğu için e, kesinlikle e, Tayyip Bey'in, AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın e, kazanmasını istemiyor. Bir mezhepsel olarak Sünni düşmanlığından, iki, zaten Türkiye'nin büyümesini ve bütünlüğünü istemediğinden, parçalanmasını istediğinden, üç, zaten Amerika ile İngiltere ile arkadan iş tuttuğundan, Gazze'yi de işte ne hale gelmesine sebep oldular görüyorsunuz. Hiçbir attılar, tuttular, Gazze bitti, mahvoldu, perişan oldu. Ee, Amerika'ya şöyle yapacağız, bilmem neye böyle yapacağız Yahudi'ye bir fiske yok. Şimdi yeniden Refah'a gelince biz bunlara tabii ki destek verdik. Cumhur İttifakı ile birleşmelerinde hasbelkader İhsan Şenocak Hoca Efendi kardeşimizin vesaire bizim şeyimiz oldu, müdahalelerimiz kendi çapımızda tabii olmuştur. İstişare bazında en fazla bir siyasetin içinde değiliz. Şimdi bu durumda yeniden Refah Cumhur İttifakı'nda başarılı oldu. Ondan sonra beş milletvekili çıkardı. Hani siz İslamiyet'i anlatın. Bu İstanbul Sözleşmesi'ne, Kadem'in yaptığı yanlışlara. Hani bu gibi işlerde çıkarsınız. Bir Müslümanın, mazlumun, yani bir mazlumun kimse hakkını savunmuyor. Böyle niyetlerle ve saiklerle biz yeniden Refah'a, Cumhur İttifakı'na katılmak kaydıyla destek verdik. Ama şu anda iş sıkıntıya girdi. Neden? Bakın E, gazetelerin mesela haberler, FETÖ iddialarıyla gündeme gelen Yeniden Refah Partisi'nin Şanlıurfa'da aday göstermesi DEM Parti'ye hizmet edeceği bildirildi. E şimdi sen orada aday çıkarıyorsun. Buradan bu hani ikisinden biri kazanacaksa tamam ikiniz de Müslümansınız diyelim. E sen şimdi burada bu çıkarttığın zaman kim kazanma tehlikesi baş gösterdi? Bu zamana kadar olmadığı halde Urfa'da P K K kazanma tehlikesi geldi. Bunun tehlikeye kim bu sebebiyet veriyor? Ondan sonra Hakan Bayrakçı demiş, Yeniden Refah'ın bu seçimlerdeki fonksiyonu AK Parti'ye seçim kaybettirmek. E bu artık alenen görülüyor yani bunu anlamayacak kimse kalmadı. E, FETÖ'nün geçen seçimlerde Saadet Deva Gelecek'te yapamadığı örgütlenmeyi milli görüş kılıfıyla Yeniden Refah'ta yapmak istediğini söylüyor vesaire bu bilgiler. Şimdi burada bir hak var. İstanbul'da işte kafa kafaya vesaire. Tabii ben zannetmiyorum e, aklı başında Müslümanların bu şeyi böleceğini, Cumhur İttifakı'nı böleceklerini zannetmiyorum. C H P'nin kazandığında on üç bin rey fark, e zaten oradan yüz bin küsur rey Saadet'tendi. on üç bin farkla İstanbul'u C H P kazanmadı mı? Geçen seçimin ilk turunda. E ne burada ne olacak şimdi? Bir puan da olsa, yarım puan da olsa bazen insan bin hatta bir reyde bile bile kaybedebiliyor. Dem milli tehlike midir? Tehlikedir. P K K tehlike midir? Tehlikedir. Bölmek istiyor mu? Bölmek istiyor. Bütün Avrupa Birliği gavurlar onu tutuyor mu? Tutuyor. E şimdi C H P ile de onunla ittifakı kesin kendi ağızlarından demin beyan edildi. Haberlerde röportaj var. Milli olarak DEM'e hizmet eden her hareket teröre hizmettir. C H P DEM'le ittifak etti. Demleniyor. Yeniden Refah'ın bu çıkışları da Cumhur İttifakı'nı kaybettirmeye yarıyor. Kendinin kazanacağı, hele ki İstanbul, Ankara gibi yerlerde mümkünatı yok. Kazanmayacağı yüzde yüz hani bir ilçe olur, bilmem ne olur onu da bırak. İstanbul, Ankara gibi yerlerde kazanmayacağı, İzmir'de vesaire yani. Nasıl mümkünatı yok yani. Kazanamayacağı kesin bilindiği halde burada Cumhur İttifakı'nı kaybettirirsen de C H P'nin kazanacağı kesin olduğuna göre, C H P'nin de DEM'le ittifakı kesin olduğuna göre mantık diye bir şey var ya. Nereye gitti? Yeniden Refah'ın bu çıkışları özellikle İstanbul, Ankara gibi büyük illerde kesinlikle DEM'e yarayacak. Yani teröre yarayacak. Bunun aksini kimse iddia edemez, iddia etse ispat edemez. Şimdi bu yeniden refahçılar, Fatih Bey ve ekibi Müslümandırlar, ehli sünnettirler, bu çizgidedirler. Ben onlara itham altında bırakmak istemiyorum. Ama göz göre göre gelinen noktada DEM'i kazandırmak, C H P'yi kazandırmak demek eşittir terörü kazandırmak. Siz milli görüş diyorsunuz, milliyetten bahsediyorsunuz, ehl-i sünnetten bahsediyorsunuz, e, Yahudi projesinden siz bahsediyorsunuz. E, Türkiye'nin bölünmesini Erbakan Hoca'nın ömrü bununla geçti. Arz-ı Mevud'u anlattı, Yahudi'yi anlattı. Siz şimdi bunların evladısınız ve yolunun sahibiyiz diyen bir insanlarsınız. Burada DEM'in kazanmasını nereye götüreceğini en iyi bilen insanlarsınız. Bu şimdi göz göre göre yani. Kendin kazanamayacaksın, e, burayı da kaybettireyim. E DEM geldi. C H P geldi, DEM geldi. Aleni bu. Burada fıkıhta kaide nedir? Mecelle kaidesi nedir? Fıkıh heyeti de beyan etmiştir. Mahza hayır yok dedik. Diyelim ki onun da yanlışı var, bunun da yanlışı var.
İki yanlış bir araya geldiğinde, buna şer diyelim. İki şer bir araya gelse, şahsı için şer demiyorum, haşa. Sistem açısından, zemin açısından laik bir düzende olmamız hasebiyle e, işler Kur'an'ın hükümleri, şeriatın hükümlerine göre e, icra edilemediğine göre iki taraf, onun için boşa atarım diyen asla isabet edemez. Boşa nasıl atacaksın ya? Boşa atan en kötüyü atmıştır. O zaman gittin deme teröristlere atan neyse boşa atan odur. Boşa atmak yok. İki taraf arasında tercih de birine vereceksin. Yani ehveni şer tabiriyle Türkçe'de de, Arapçadır da tabiri şeydir, Türkçeleşmiş, tercih olunur. Birinde hasta olma, olacaksın, birinde öleceksin. Hasta olmayı tercih etmen vaciptir. Vacibin terki nedir? Günahtır. Günahın karşılığı nedir? Azaptır. Fetva tık tık tık. Bunu anlamayacak bir şey yok. Şimdi burada C H P ve DEM mi gelsin? Yoksa Cumhur İttifakı mı gelsin? Cumhur İttifakı'nda da bazı yanlışlar genel manada, şahıs hakkında konuşmuyorum. İcraatlarda yani ekonomi, işte pahalılık oluyor, bir yönetimsizlikler olabilir, şudur budur. Ama burayı tercih etmediğin zaman bu sıtma, burayı tercih etmediğin zaman geliyor ölüm. Bu da nedir? Terör, bölünme, Büyük İsrail projesi, Yahudinin istilası. Bu duruma karşı burayı güçlendirmemek için sıtmaya razı olmak vaciptir.